Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bugün ne yapacağız? Günlük işlerimizi yapacağız. Günlük işler serimize devam edeceğiz. Ee, bugün çiçek derbisi de açıldı. Biraz da ondan bahsedeceğim size. Ee, o sırada zaten görev de yapıyorum. Ee, dört yüz sekize dokuz yüz altmış olmuş. Ee, şunları hasat edelim önce ama yerimiz yok. Ee, havuç, ay mısırları, ay <laughs> mısır ne ya, buğdayları ucuza satacağız. Çünkü herkes şey alıyor, siz söyleyin. Hep siz söyleyin diyorum. Buğday görevi alıyor çiçek derbisi olduğu için. Ee, hızlı bitirmeye çalışıyor herkes tabii ki. Ee, bu arada aklımdayken söyleyeyim. Greg amcamızdaki ödülleri almayı unutmayın. Ee, bugün ayın kaçı? on dördü. on dört gündür hediye veriyor ama ben daha toplamadım. Ee, yirmisinde veya yirmi ikisinde toplamayı planlıyorum. Ee, <clears throat> yirmi dört günlük veriyor çünkü ödülü. Ay, yirmi dört gün boyunca verecek. Ee, evet, onları almayı unutmayın. En son birlikte hepsini toplarız biz de. E, vadimize bakacağız. Kasabaya ineceğim. Güneş puanı keçi koyun besliyormuş. Koyunlarımızı beslemekle ve hayvanlarımızı doyurmakla başlayalım. Bu arada ben yine hasta oldum. Öksürük tutuyor arada. Kusura bakmayın diyorum şimdiden. Şunları dolduralım. Hayvanlarımızı bir tanesi aç. Tamam. Bunlar aç. Ama şey yapacağım. Topladığım zaman doyuracağım. Şunları da doyuralım. Sütüm yok. Süt en alt hesapta var. Huzur altıda. Aa, süt varmış lan bunda. Ama doyurmayacağım bunları. Çünkü süt şimdi lazım olacak. Pastırma da lazım olacak makineler için. E, ayın yirmisine hazırlık yapıyoruz çünkü. E, üç kat T P geliyor. Bu arada etkinlik takvimi gözükmüyor. Onu da söyleyeyim. Bakayım, aynen hala yok. Ama Facebook sayfasında paylaşılmış. Oradan da bakabilirsiniz. Bir dakika, benim sesim açık mı? Açık. Şarjım seksen sekiz, tamam. Bu şarj bana bayağı bir yeter. Arkadaşlık isteği geldi. Kesin şey. Irmak. İnşallah şeydir. YouTube'dandır. Ben şey olanları kabul etmiyorum çünkü yabancı olanları. Hayda, ilk defa ağılım doldu. Şimdi ne yapacağız? Bakayım buradan istek. Aynen. Bu da büyük ihtimal YouTube'dan görmüş bizi. Güzel. Çünkü bundan atıyorlar istek. O yüzden kabul etmiyorum ben. Evet. Şimdi ne satabiliriz? Envanterimiz bayağı dolu. Tavuk yemlerimiz de var bayağı. O zaman şöyle bir makine doldurmakla bir başlayalım o zaman. Ne yapayım? Aynen, senden atayım birazcık. Bal şuraya atmıştım galiba ama dört dakikası var. Hmm, envanter <laughs> dolu olunca birazcık bodozladım. Bu küçük hesaplardan atıyorum dediğim gibi bunları. Ya keşke şey atmasaydık. Senden atayım bari. Şu arkaya gel. dokuz, on olsun şundan. Limon kremam yok. Bundan yirmi tane varmış. O zaman şuradan dondurma atalım.
Bunlardan da yedek hesaplardan attım, hepsinden var. Fazla fazla. Şeyden bundan da var. Bundan kalmamış. üç dört tane senden at, altı saat. sekiz saat pardon. Ne sekiz saat lan? üç saatte oluyormuş bu. üç, altı, on iki saat. Üh, sabaha kadar burada bu. Tamam. Biraz da senden atayım. Fazla zaten hepsinden. yirmişer tane yapmaya çalışıyorum. on dokuz. Bu da yirmi olsun. Şu latte'den kırk tane var. Onu da Fikret abi sağ olsun verdi. Çok yardım ediyor. Bu arada mahalleme e, onların e, mahallesini geçirdik. Güzel bir mahalle olduk inşallah. Bakın şöyle göstereyim. Hepimiz huzur. <laughs> Huzur kattılar mahalleye. Ee, her neyse dur şimdi şu buğdaylarımızı da arada çıkartalım da. Ee, karışık gideceğiz bugün. Çünkü plan yapmadım kafamda. <laughs> Görev olunca derbi görevlerini yapacağız. He, bu arada çiçekli derbide üç yüz yirmi ile başlıyorsunuz görevlerde. Ben şimdi üç yüz yirmili kaldım galiba. Ona da bakayım size göstereyim bir dakika, şunları az ekeyim de. Heh. Bakayım bu kaçlık. Evet, üç yüz yirmi ile başlıyorsun. üç yüz elli, e, üç yüz yetmiş beş, sonra da dört yüz puan oluyor. Onu da söyleyeyim size, haberiniz olsun bilmeyenleriniz varsa. Yardım görevini sadece bir defa alabiliyorsun. E, bütün hesaplarımı aldım ben. <clears throat> dört yüz olana kadar aldım. E, onu mahalledekiler de bitirdiği zaman sonra sileceğiz, başka görev gelsin. Çünkü aynı görevi bir defa alabiliyorsun. Bir daha alamıyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Bilmeyenleriniz var ise. Buraya ekmek atalım bugün. Çiçek derbisi zaten basit. Her defasında bir görev alıyorsunuz. <clears throat> yirmi beş ilk önce üç yüz yirmi üç yüz elli oluyor. otuz puan atlıyor. Ondan sonra yirmi beş yirmi beş gidiyor. Bunlardan zaten çok var. Sırf makine dolsun <laughs> diye dolduruyorum bunları da. Şöyle atayım biberli mısır, aslında şeyden alırız, size söyleyeyim. Gazetede dolu. Bundan azdı geçen gün. Bundan da çok var. Yedeklerden alırız. Peynirli turta yedeklerde de yok aslında. Şundan bir tane atayım. Bundan da on beş yapayım. Tamam. Ee, başka ne diyecektim? Başka bir şey demeyeceğim herhalde. <clears throat> Şöyle on beş. Hepsinden birer tane atacağım bugün. on beş. Birer tane atmıyoruz, vazgeçtik. <laughs> dokuz. Senden on olsun. Zaten diğerlerini atamam. Ördek tüyü bakayım var mı şurada?
Var. Seni de gelmişken alayım. <clears throat> Bayağı bir gıcık tutuyor boğazımı. Ya ben bunu gece niye atmadım ya? Ay neyse. Şimdi ne yapacaktım ben? Şurayı da toplayayım bari gelmişken. He, yemler çok var, ondan benim ağlım doldu. Aynen. Çünkü ben bunları gece topladım, doyurmadım ondan. Ay sabah topladım pardon. Evet, çiçek derbisi de öyle zaten basit. Bunun ama ekstra ödül vermiyor maalesef. Ana bununla iki tane eksik, şimdi ben ondan bulmam lazım. Ee, başka ne diyeceğimi unutuyorum hep ya. Neyse. Şundan atalım. Ama bunu bugün şey atayım. Şunlardan atayım ki. Ayın yirmisine zaten şurada kaç gün kaldı? Kaçıydı bugün? on ikisi miydi? on dört. altı gün kalmış. Zaman da çok hızlı geçiyor vallahi. Şurayı da bir hasat edelim. Oh, cıvatamızı da verdin. Tamam. sekiz yüz son yüz altmıştan daha topladık mı biter. Vadimize ineceğiz şimdi. Kasabamıza da ineriz. Kasabaya büyük ihtimalle ben sabah görev aldım zaten, o yüzden kalmamış olabilir bir şey. Onları doldururuz. Şimdi yüz daha verecek burası. dokuz yüz on altı yapar. Benim şeyim kaç acaba bakayım. Taze soğan, <laughs> taze soğan. Bir dakika. yüz otuz altı. Tamam. Şimdi on dokuz tane varmış burada adam. Buradan çalabiliyoruz mu? Makineleri dolduracağız ya. Sıkıntı yok. İşimiz uzun bu sefer. on. Orada da ondan almışız. <clears throat> İyi çiçek şey de diyormuş zaten. Kasabaya tren bindir. Şu gelsin de meyve ağacı ekliyor. İki tane de kamyon göndeririz. Şundan insin de. Bugün belki ambarı da yükseltirim, bilmiyorum. Onu da şey gazeteden çalmaya çalışıyoruz. Çivi lazım. Çivi bulmaya çalışıyorum baya. Şöyle şunları bir atalım. Ben size yaptığım görevleri de göstereyim bu arada ya. Şunları doyurduktan sonra.
Elimde olmayanlara yardım açıyorum zaten. Yoksa hepsini veriyorum, level kasıyoruz ya. Bu bir dursun bakalım. O kolay çünkü. Spa. Bu da tamam. O zaman sana açabiliriz. Sıkıntı yok. Aslında bulurum aslında onu. Bakayım şurada. Attık mı? Atmamışız. Şunları da satalım. Sonra makineleri doldurup vadimize inelim bir. Bunları bilerek ondan satıyorum. Dediğim gibi çünkü herkeste şey var. Görev var. Bakın aldığım görevler şu an bu yardım, kasaba ve buğday hasatı aldım şimdi. Ee, bunları yapıyorum. En kolay ve en hızlı şekilde bitirmemiz için bunlar. Şu an birinciyiz galiba da. Bakayım, evet. Arkamızdan beş bin iki yüz on puanla geliyor. Gelsin bakalım. Anam, bir tanesini boş bırakmışım. Dediğim gibi işte üç yüz yirmi ile başlıyor. İlk, ikincisi üç yüz otuz. Ay üç yüz otuz ne? üç yüz elli. üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş, dört yüz diye gidiyor puanlar. Ana dokuz tane kaldı. Neyse <laughs> bekleriz onu da iki dakika, bir şey olmaz. O sırada da güzel ürünler veriyor bize. Zaten gün boyu ben oyunda olduğum zaman sürekli bunda hasat görevi alıp yapıyorum. Ee, siz söyleyin. Güzel ürünler çıkartıyorum. Maden gelse maden alacağız. Maden gelmedi şu an. Galiba sadece bu hesabımda mı görev var benim? Bakayım bir. Evet. Şimdi görev bekliyorum. Bunların bittiği zaman e, Poyraz'daki görev bitsin. Onu biz alacağız. Poyraz değil mi bu? <laughs> H P B Poyraz olması lazım. Aynen. Evet. Şimdi burayı hallettik. Tamam mı? Dondurmalarımızı da attık. Buraya da havuç suyunu attık. Çarkı felektir, mark felektir, bunlardan açacağım. Çünkü diğer hesaplarda bunlar açık değil. Bu açık bir tek. Erik, şef, şeftali mi lan o? Şeftali reçelimizi de attık. E, Huzur üçe de aldım zaten bu meyve suyu makinesini. Buzlu içecek makinesini oradan da üretiyoruz. Kakaom yok. Sıkıntı. Tamam. Burası kalsın. Burayı doldurmayacağım. Burayı doldurmuşum. Bundan bir tane atayım. Ağzına tükürdüm, günüm kalmadı. <laughs> on dokuz, yirmi, yirmi. <laughs> Buradan bunları da şeyden isteyeceğiz yine, Tom'dan. Geçen gün Perşembe günü şey vardı, ona gitti hepsi. Şu birazcık hamburger atarım, hiç acımam. Kamyon etkinliği vardı. iki, iki kat T P. Onu yaptım, yüz on beş yaptım o gün. Zaten attım shorts'a. Görmüşsünüzdür onu. Şimdi ne alacaktık? Yün bulabilirsek yün bulalım şuradan.
Yün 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 yün. Yün. Şunları bir ver. Şunu da ver. Şunları da alayım bari gelmişken. Ama bu sefer de ahududu yok. Şu çilekin yanında var mıdır? Oh, daha güzeli varmış. <laughs> Şimdi böğürtlenlerin yanında var mıdır? Yok. Ahududum çoktu anasını satayım. Şu sattım herhalde hepsini. Neyse şu görevimizi bitirelim hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi yedekleri alırım ben bunu videodan sonra. Şimdi şu yukarıdaki makinelerimizi dolduralım. Sonra kasabamıza inelim. Videoyu pek uzun tutmam. Bakın üç yüz yirmi yedi üç yüz elli oldu puan. Şimdi bu üç yüz yetmiş beş olup sonra da dört yüz puan olacak. Şimdi bundan on tane kalmış. Bundan dün var, ay sabah vardı. Görev yaptım, ona verdim. Şimdi şunları bir toplayayım ben. Bunları aslında sesini açsam çok güzel, makinenin seslerini toplamak. Oyun kendini güzel yapmış. Şundan birazcık değil, bayağı bir atalım zeytin varken. on yedi bir tane atabiliyoruz. Dediğim gibi şimdi bunu yükseltirim ben bugün. yetmiş desen on dokuz. iki de öyle, yirmi bir tane lazım değil mi? Yok. yirmi iki tane lazım. on yedi tane de ahşap levha. Ahşap levha zaten şeyde dolu. Markette dolu. Çivi yok ama çivi bulabilirsem iyi. Bizim mahalledekilerden isterim varsa. Yoksa da bekleriz, hasat ederek çıkartmaya çalışırız. Elimde olmayan ürünleri zaten Tom'dan isteyeceğim hepsini. Şundan birazcık atayım da. Bundan geçen çok vardı. Ne yaptım bilmiyorum. Keçi peynirli neydi bu? Tost. yirmi. Pirincim kalmamış yalnız. Pirincim kalmamış yalnız. beş. Buna balık istiyorum. Şu yumurtalı şuşudan birinde vardı sanki yedekte. Şundan at. Kasabaya ne istiyordu bu? Vadiye gemi doldur, tekne. Şey. Şunu da atayım. Pirincim olmadığı için pirinç atmayacağım bu sefer. Diğerleri yok.
Bundan da az kaldı aslında var ya. Hepsinden çok oluyordu da. Benim ağalım niye bu kadar doldu bu sefer onu anlamadım. Bundan da yirmi yap. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şundan da at. Tamam. Bundan atarız. Bu biraz zor bulunuyor. Ben Tom'u ne zaman çalıştıracağım bir daha onu bilmiyorum ama. Bugün ayın on dördü ise yirmisinde geliyor. üç kat. <clears throat> Şundan atayım birazcık. Şundan bir tane. Büyük ihtimalle ya cumartesi çalıştırırız ya da cuma günü. Birkaç gün önceden çalıştırayım ki tam takır olsun hepsi. Doldurabildiğimizi doldururuz. Bakın çaylarım da kalmadı. Uh, motora bak. Şunlardan az vardı bayağı. Naneli çay atayım birazcık bari. Tamam. Bunlar hazır olduğuna göre şey yapalım. dokuz. Vadiye inelim. Hı. Tamam, şimdi niye dolu olduğunu anladım. Ben dün burada birinden maden almıştım ondan. İnşallah kalıplardan istemez ya şey gemi. Ay kamyon. Şey isterse sıkıntı büyük olur. Bu arada buraya da ben havuç ekeyim. Poyraz'ın görevi bitti mi havuç görevi alırım. Onu da iki dakikada bitiririz. Şurada havuç var mı bakayım birilerinde. Çekiç aslında lazım değil de bakayım. Yanında ne var başka yok. Şöyle şunları da toplayalım. Hı. Bunlar yeter bana. Hiç param kalmadı ya. Nereye gitti bilmiyorum vallahi. Şunları bir ekeyim de. Hı. dört, bir. Şimdi vadimize inelim. <laughs> Lokantaya git diyor. Kırmızı şey topla. Herhangi bir grup isteğini tamamla diyor. Grup isteği demişim. Herhangi bir turdaki üç isteği tamamla. üç siparişi de yerine getir. Emredersin. Zil çaldı bizim. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, kapımız çaldı maalesef, kapıyı annem baktı. Ee, neyse, nerede kaldık? Lokanta mokanta git diyordu. Bunları halledelim bir.
Ee, kasaba görevlerini demişim. Vadi görevlerimizi bitirek. Bu nereye götürüyor bizi? Anasının nikahına. Ee, şimdi en son bunları yapıyorduk. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Ee, derbi görevleri var. Çiçek derbisi bir Allah belanı kaldırsın. Kamyonum bozuldu. Şimdi benim diğer arabalardan biri burada galiba. Huzur beş. Hemen tamir <laughs> edelim onu, durun. <laughs> Bozulacak yer buldun ya. altı tane var. Gelmişken bunu da teslimat yap diyor. Tamam. Şunu bir döndüreyim. Kamyonumuzu <laughs> tamir edelim, gidelim, devam edelim. Tam da bozulacak yere buldu. Allah belanı versin, altı verdi. Şunu sat. Şunu da yap. Tamam. İki tane de buraya gel. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi tamir ederiz bunu. Bu arada bunu tamir edemiyorsanız, böyle çıkmıyorsa oyunu kapatın, baştan açın. Tamir ediyor. Onu da söyleyeyim. Bilmeyeniniz varsa. Evet arkadaşlar, kamyonu tamir ettim ben Huzur beşten. Yine kesmek zorunda kaldım orayı. <laughs> Ondan dolayı neyse. Ee, ne yapıyorduk? Lokantaya gidiyorduk. Arabamız bozulmuştu. Tamir ettim Huzur beşten. Onun da benzini bitti bu arada. Ee, kamyonu tamir edemiyorsanız eğer demiştim orada. Ee, oyunu kapatıp baştan açın. Düzeliyor. Tamir et simgesi tekrar geliyor. Onu da ben bilmiyordum. Ümit abiden öğrendim. Onun videosunda denk gelmişti. Haberiniz olsun. Huzur beş burada kalmış bu arada. Şimdi bize ne yap diyor? Pembe. Balıkçı dükkanı şurada. Yarın da oraya gidecek çünkü. Pembe ver lan. otuz tane mi istiyorsun? yirmi bir tane pembe lazım. E bakın gitmiyor buraya. Niye? Uzak mı diyor. Şimdi pembe bir tane de şurada var balıkçı ama oraya gitmeyeceğim. O zaman bir tane şuraya ilerleyeyim bakalım. Ben bunu dolduracağım büyük ihtimalle ya. on. Bunları yapmamız lazım. Git git ananın nikahı, tövbe tövbe. <laughs> Anasının dinine gittiğini. on dokuz vermiyor. yedi. Şimdi orası yedi veriyor. Bu on veriyor. Şimdi nane yedik. Şimdi nane yedik. on bir tane. Hmm. <clears throat> Ne yapacağız o zaman? Şurası yedi veriyor. Bunu yapamayacağım büyük ihtimalle ben ya.
Çok uzak arkadaş. O zaman biz buraya bir kendimize gidelim, tamam mı? Balıkçı zaten şurada da vardı. Nerede lan? Heh. Yarın da oraya gideriz. Sen de vermiyorsun. beş tane de bu veriyor. Benzin kaldı bir. Aa, bitti. Nasıl oldu o? Ana. <laughs> Nasıl bitti lan o? Şansa bak. O kim lan öyle? Dışarıda bayağı bir sohbet var. Evet, makinelerimizi doldurduk. Kasabaya da vadiye de indik. Ben dediğim gibi derbi görevleri var. Onları hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım. Zaten görev gelmemiş. Maden gelse onu alırız. Şunlar bitsin. Tamam, hasat alınmış. Ee, havucu da şey almış. O zaman ben görev bekleyeyim. Tamam mı? Kasabayı silelim o zaman. Kasabayı yaptı herkes. Evet. Ben bugün şeye yükselteyim. Bakayım çivi var mı burada? Ekmekleri atmış. Ne satmış niye? Ee, burada bir şey yok. Tamam. Yapacak bir şey kalmadı. Oh. Et salatası buldum ama. Almışlar. Neyse. Bütün her şeyi yaptık. Çiçek derbisini de yaptık. Görev bekleyeceğiz. Buğdayı almış şey. Poyraz almış. Hızlı bir şekilde bitirsin onu. Ben sonra ben huzur ikiye alırım. Bakın kaç almış bu acaba? üç yüz elli aldı, gördünüz mü? Bu bitti artık. Bunu galiba kimse almaz. Bunu sileyim ben. Tamam mı? Şimdi bunu da sileyim. Yeni görevler gelsin. Bu panoyu da birer dakika arayla silin ki beğenmezseniz tekrar silebilirsiniz görevleri. Onu da söyleyeyim. Başka yapacak bir şeyim kalmadı. Ona bakıyorum. Ben bunu şimdi yükseltirim. Kısa video halinde hazırlarız bunu yine. Ekran kirlenmiş. Bütün her şeyimizi yaptık. Ee, neydi onun adı? üç kata da hazırlanıyoruz. Greg'deki hediyelerinizi <laughs> almayı unutmayın. Her neyse, öksürük yine başladı. Evet, kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.